Merhaba arkadaşlar. BİM otuz bir Ocak yirmi sekiz Şubat televizyon indirimleri başladı. Bu hafta T C L, Dijitsu ve Senna markalarına ait birbirinden kaliteli televizyonlar büyük indirimlerle satışa sunuluyor. dört K Ultra H D, Full H D ve H D Ready seçenekleriyle her bütçeye uygun televizyon modelleri sizleri bekliyor. Resmi katalogdan derlediğimiz bu harika fırsatları sizler için inceliyoruz. Hazırsanız başlıyoruz. T C L elli beş inç dört K Ultra H D Google T V on altı bin dokuz yüz doksan lira. Dijitsu altmış beş inç Ultra H D Google T V on beş bin dokuz yüz yetmiş beş lira. Dijitsu elli inç Ultra H D Google T V on bin dokuz yüz lira. Senna kırk üç inç Full H D Frameless Google T V yedi bin dört yüz doksan lira. Dijitsu otuz iki inç H D Ready T V üç bin dokuz yüz yetmiş beş lira. Senna otuz iki inç H D Ready uydu alıcılı T V üç bin dokuz yüz yirmi beş lira. Bu harika fırsatları kaçırmayın. Peki bu katalogda sizin favori ürününüz hangisi? Yorumlarda bizimle paylaşın. Daha fazla fırsat ve aktüel ürün tanıtımı için kanalımıza abone olun ve bildirimleri açarak yeni videolardan haberdar olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.